6 yıl önce Hindistan'a geldiğimde ben Rishi'ye aşık oldum. O zamanlar Rishi'nin kalbi kırıktı. Çok üzgündü. Tanu'yu hatırlar ve gece gündüz ağlardı. O yüzden buradan gitmenin daha iyi olacağını düşündüm. O yüzden eve geri döndüm.
Ah, Malayka, sen hala Rishi'yi seviyor musun? Hı?
<laughs> Teyze, şimdi eskisinden de yakışıklı görünüyor. Ama artık onu sevmiyorum. Artık onu daha çok seviyorum. Artık o üzgün aşık değil zaten.
Ah.
Artık gülüyor ve daha yakışıklı görünüyor.
Hmm.
Hı hı.
Peki o yakışıklı adamı istiyor musun?
Alabilir miyim?
Tabii ki alırsın. Ah, ben burada ne güne duruyorum. Son 6 yıldır onu seviyorsun. Şimdi bekle ve gör. Ben öyle bir şey yapacağım ki Rishi seni sevmeye başlayacak. Öyle bir şey yapacağım ki artık seninle ilgilenmeye başlayacak.
Aa teyze, sence öyle bir şey mümkün mü?
Evet mümkün. Tabii ki mümkün. Ah Tanrım, bugün gerçekten çok mutluyum. Teşekkür ederim hayatım. Teşekkürler.
Ben senden daha mutluyum. Aslında duygularımı ilk kez biriyle paylaştım. Rishi onunla paylaştığımda fazla ciddileşiyordu. Sonra şakaymış gibi yapıyordu. Ama gerçek şu ki bu konuda hiç şaka yapmadım. Ben sadece onu sevdim.
Ah peki o zaman onunla konuşalım hadi. Ama bak, bunun bir şaka olduğunu söylemeyeceksin.
Ama şimdi mi? Bunu ona şimdi mi söyleyeceğiz?
Evet.
Duygularımı mı?
Ah, tabii ki. Yani hikayenin tamamını değil tabii ki ama yavaş yavaş başlayacağız. Evet hadi hadi hadi.
Aa, hiç fena değil teyze. Çok hızlısın. Hatta sen süper hızlısın. İyi yani.
Sadece iyi değil, çok iyi. Biliyor musun? Amcam bir konuda çok yanılıyor. Zamanında beni kendisinin tavladığını sanıyor. Oysa bu gerçek değil. Ben onu tavlamıştım. <laughs> Biliyor musun? Bir sürü numara yaptım. Çok uzun süre uğraştım ve sonunda tavladım.
Sen tavladın.
<laughs> Evet.
Kulağa hoş geliyor. Sen tavladın. <laughs>
Ben tavladım. <laughs> Hadi gel. Gidip senin için Rishi'yi etkileyelim. Ha? Hadi bakalım. Hadi.
Hadi gidelim.
Sadece dediğimi yap. Hadi bakalım, acele edelim.
Evet tamam.
Şimdi çıkacak, gel. Bekle. Evet. Rishi?
Yok mu?
Rishi oğlum.
Dur.
Rishi? Rishi? Aa, nereye gitti? Aa, evet banyoda olmalı. Aa, Rishi oğlum? Aa,
Yok mu?
banyoda değil. Nereye gitti acaba? Aa, gidip bakalım, belki aşağıdadır. Aa, gel. Evet, bir de buraya bakın. Aa, Manpirit. Dur.
Evet, ne oldu, ne var?
Oğlum, Rishi'yi gördün mü?
Rishi alt koridorda.
Aa, tamam.
Bekle, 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 dur, nereye götürüyorsun? Onu nereye götürüyorsun? Önce beni dinleseydin. Bak aslında Rishi koridora inmişti ama sonra Yuvi ile Bay Cabra ile bir toplantıları olduğunu söyledi. O yüzden oraya gidecekmiş. Sonra ikisi birlikte çıktılar. Rishi'nin biraz işi vardı. Bu yüzden ofise daha sonra gidecekmiş. Yuvi ile Bay Cabra'nın ofiste toplantıları olduğunu söylediler. Yani orada buluşacaklarmış, anladın mı? Yani anlamadıysan sorun yok. Hoşça kal, gidiyorum. Ben gidiyorum artık.
Ne oldu?
Şuna bak teyze. Rishi ofise gitmiş. Bugün Amerika'dan geldim. Benimle yarım saat bile geçirmedi. 5 dakikada kaçtı, olmaz.
Aa, haklısın. Aa, sen de ofise git.
Ne?
Evet. Bak, Rishi seninle biraz zaman geçirmeli. Aa, ama öyle yapmadı. O halde sen şimdi ofise gidiyorsun ve onunla biraz vakit geçiriyorsun ha. Ha orada ha burada vakit geçirmişsiniz, fark etmez, öyle değil mi ha?
Ah, iyi fikir. Ama Rishi buna kızmaz mı?
Aa, o mümkün değil. Eğer şimdi o eski Rishi olsaydı çok sinirlenirdi. Tüm ofisi kırar geçirirdi. Ama artık o eski Rishi değil. O artık benim güzel oğlum. İnan bana.
Öyle mi düşünüyorsun?
Evet. Sana öyle gelmedi mi? Bak, iyi arkadaşsınız. İkiniz de çok iyi arkadaşsınız. Şimdi bütün bunları bir kenara bırak. Sadece sana söyleyeceğim şeyleri harfiyen uygulaman gerekiyor. Eğer dediğim şeyi yaparsan çok yakında benim Rishi'm seninle olacak.
Tamam. Tamam.
Pekala, hadi hemen çıkmalısın. Bütün günü onunla geçirmeni tavsiye ediyorum sana. Nereye giderse gitsin onu takip edeceksin, yanına oturabilirsin. Eğer hep yanında olursan onunla konuşma şansını yakalayabilirsin.
Ah, anladım. Yani Rishi'yi takip etmeliyim demek istiyorsun. Böylece bana alışacak.
Evet.
Ve yanında olmadığımda hep beni özleyecek.
Aha.
Bağımlılık değil mi?
Evet. Amerika'da güzel şeyler öğrenmişsin. Şimdi çabuk çık. Sana ofisin adresini vereceğim.
Aa, adrese ihtiyacım yok teyze, bende var zaten. Ama çok teşekkür ederim.
Aa, iyi şanslar bebeğim.
<laughs> Teşekkürler.
Aa, tamam.
Hoşça kal.
Aa, bir dakika. Öğle yemeği.
Bunu Rishi ile yerim.
Evet.
Bana ne oldu böyle? Her yerde Rishi'yi görüyorum. Onu düşünmek bile benim yüzümü güldürüyor. Ama o hala benim yüzümü her gördüğünde sinirleniyor. Ben neden onu düşünüyorum ki? Niye sürekli düşünüyorum? Neden onu hissediyorum sürekli? Bana neler oluyor? Ama Rishi benden nefret ediyor, biliyorum. Nefret. Yanlış anlaşılmaları gidermeye çalıştıkça daha da arttı. Anlatmaya çalıştıkça daha da kötüleşti. Rishi beni anlamıyor. Anlamak istemiyor. Ben Tanu değilim ki.
Tanu?
Ben Tanu değilim. Tanucayım.
Aşk geri döndü. O aşk yeniden doğdu. Sözünü yerine getirmek için, seni tamamlamak için.
Yani Tanrı beni yanına çağırdıysa bile, ben ölsem bile aşkım buraya yine gelecek. Aşkım senin için yeniden doğacak. Bu aşk yine gelecek. Sırf senin için. İnan bana.
Hayır. Tanuca doğru olanı yapmadı. Hayır.
Beni çok rahatsız ediyor. Düşüncelerimi, anılarımı karıştırıyor. O doğru olanı yapmadı. Onun Tanu değil, Tanuca olduğunu biliyorum. Beni duymak istemediğim şeylere ikna etmek için o deli kadının gönderdiğini biliyorum. Bu doğru değil. Ama yüzü ne olacak?
O Tanu değil, o Tanuca. Yangından kurtulamadı. Bütün yüzü yandı. Estetik ameliyat geçirdi. Doktor Tanu'nun yüzünü yanlışlıkla verdi ona.
Onda gerçekten Tanu'nun yüzü var. Tekrar tekrar hayatıma girmeye çalışıyor. Bunu bilerek yapıyor. Kafamı karıştırıyor. Beni fazlasıyla rahatsız ediyor. Onu asla affetmeyeceğim. Ne olursa olsun Tanuca'yı asla affetmeyeceğim. Asla.
Gelebilir miyim efendim?
İçeri gel.
Efendim, Bay Yuvraj toplantı için Bay Kabra'nın ofisine varmış. Sizi bekliyorlarmış.
15 dakikaya oradayım.
Efendim, 25 dakika. Ofisleri çok uzakta.
O zaman 25 dakikaya geliyor dersin. Önemli işlerim var.
Peki.
Tanuca beni çok rahatsız ediyor. Bu kızdan nefret ediyorum. Nasıl bir kız bu? Birinden bu kadar nefret edeceğimi hiç düşünmemiştim. İyi ki karşıma çıkmamış. Eğer karşıma çıkarsa elimden kurtulamayacak. Ne yapacağımı bilmiyorum. Onun kız olduğunu unutacağım. Unutacağım. Çok pişman olacak. Pişman olacak.
Tanu? Tanuca! Tanuca! Tanu! Nereye gitti? Tanuca! Ayrıldı demek ki. Gitmesi daha iyi oldu. Burada olsaydı bile ona ne söyleyecektim? Ona Rishi'nin sözlerime inanmadığını söyleyebilir miydim? Yoksa ona Rishi'nin artık kalbinde ona karşı hiçbir duygu olmadığını ve ondan nefret ettiğini söyleyebilir miydim?
Bayım, burası sizin ofisinizse ben de...
Sus! Çok konuşuyorsun. Bu kadar gevezelik etme.
Bu aşkın yeniden doğuşu. Sadece o sözün yerine getirilmesi için doğdun.
İnanamıyorum. Hala Rishi'nin Tanu'su olduğuma inanamıyorum. Ama keşke Rishi'nin Tanucası olsaydım. Ofisinde çalışan Tanuca olsaydım. Ama ailemin geçmişi ve geçmişten gelen bu yüz Tanuca olmama engel. Gerçek şu ki Rishi benden nefret ediyor. Hem de çok. O yüzden adım Tanu da olsa, Tanuca da olsa hiçbir önemi yok. Çok acı çekiyorum. Çok canım yanıyor. Rishi'nin benden nefret ettiğini bilmek bana büyük acı veriyor. Benden nefret ediyor.
Sorun yok değil mi? Gel sarılayım sana.
Tabii ki. Biliyor musun, seni çok özledim, çok. Rishi benimle asla düzgün konuşmazdı. Ama bugün bana sarıldı. Demek istediğim büyük değişiklik. Bu hoşuma gitti. O adamı beğeniyorum. Aslında Rishi ile tanıştığımdan beri ondan çok hoşlanıyordum. Ama sonunda bir fırsat bulmuş oldum. Ve bu fırsatı bir aşk hikayesine dönüştürmeliyim. Çok heyecanlıyım. Üstelik Rano teyze, o da benimleymiş. Evet. <laughs>
Ben burada ne güne duruyorum ha? Son 6 yıldır onu seviyorsun demek. Şimdi bekle ve gör. Ben öyle bir şey yapacağım ki Rishi seni sevmeye başlayacak. Öyle bir şey yapacağım ki o artık seninle ilgilenmeye başlayacak.
Vay be, yani sonunda oluyor. Daha önce olmayanlar artık oluyor. Asla olmayacaklar bile yakında olacak gibi. Rano teyze bile benim istediklerimi istiyor. Ah, harika. Aa, ve Rishi. Onun ne istediğini bilmiyorum. Ama onu seviyorum. Ve onu çok fazla seviyorum. <laughs>
Sen nasıl bir varlıksın? Kaç kişiyi, burada kaç insanı kandırdın? Utanmaz mısın sen? Alçak bir insansın. Herkese kötü bir oyun oynadın sen.
Ben kimseye...
Sus! Sen buraya ticaret için gelmişsin.
Rishi!
Bay Kabra, oh.
Rishi, peçete getir. Ne oldu öyle?
Peçete?
Sağ ol. Neden birden o aklıma geldi? Neden böyle hissediyorum? Nedir bu garip huzursuzluk? Çok ani, çok tuhaf. O an, onun hatırası, onun hayali. Ne oluyor böyle? Ne oluyor anlamıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.